Merhaba arkadaşlar. Bugün e, altıncı sınıf Türkçe ses olayları e, işleyeceğiz. Biliyorsunuz e, dün atmıştım, devam gelecek demiştim. Devamı da şimdi çekiyorum. Evet. Şimdi ünsüz benzeşmesi ilk olarak konumuz. Sonunda P, S, T, K, Ç, Ş, H, P bulunan bir sözcük C D G ile başlayan bir ek aldığında C D G ünsüzleri Ç T K ünsüzlerine dönüşür. Yani arkadaşlar Fıstıkçı Şahap diye öğretmenlerimiz öğretmişti zaten bize. Bununla başlayan bir sözcük C D G ile başlayan bir ek aldığında C D G ünsüzleri Ç T K ünsüzlerine dönüşür. Mesela normalde sokaktan, sokaktan örneğini verirsek sokak normalde buradaki cümle sokaktır. Dan eki gelmiş. Oradaki D T'ye dönüşmüş. Sokaktan olmuş. Bu da ünsüz benzeşmesi, yani sertleşmeye uğramış. Ve ünlü düşmesi. İki heceli bazı kelimeler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında ikinci hecelerindeki dar ünlüler düşer. Mesela arkadaşlar ağız, ağzı gibi. Oradaki ı düştü. Alın, alnı gibi. Oradaki de ı düştü. Mesela bağır, bağırım gibi daha bunu bir sürü örnek gösterebiliriz. Ulama. Ulama ünsüz ile biten bir sözcüğün ünlü ile başlayan bir sözcük izlediğinde birinci sözcüğün ikinci sözcüğe bağlanarak söylenmesidir. Yazımda gösterilmeyen bu durum konuşma dilindeki söyleyiş kolaylığı nedeniyle ortaya çıkar arkadaşlar. Mesela örnek cümlemiz dün akşam eve geç geldim. Mesela dün akşam derken normalde okum, okuduğumuzda dün akşam sanki birleşikmiş gibi okuyoruz. Dün akşam, sonra dün akşam eve derken dün akşam eve sanki birleşikmiş gibi hızlı okuyoruz. Buna da ulama deniyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu kadar, videom biraz kısa oldu ama kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen.